Hazırız. Hazırız. Siz Sayın Merve Boluğur hanımefendi hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan tamamen özgür iradenizle değerli misafirlerimiz ve kıymetli şahitlerimizin huzurlarında Sayın Mert Aydın beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Ben biraz uzatacağım. Hastalıkta, sağlıkta, zor günde, iyi günde, fakirlikte, zenginlikte evet.
Tebrik ediyoruz. Hep iyi günde olsun. Hep iyi gün sizlerle olsun. Evet, sevgili damadımız, siz Sayın Mert Aydın Beyefendi, sizler de hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan tamamen özgür iradenizle değerli misafirlerimiz ve kıymetli şahitlerimizin huzurlarında Sayın Merve Boluğur Beyefendi ile hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var.
Sonsuza dek evet.
Yalnız evet biraz az mı geldi? Tam duyamadık sanki. Tam duyamadık. Duyduk mu şahitlerimiz? Duyamadık.
Evet!
Harikasınız. Yalnız sevgili Mert, bundan sonra böyle yüksek sesle bağırmak yok. İlk ve son. Hayırlı olsun, alkışlıyoruz.
Alkış gelinler. Hazır mıyız? Son, iki,